Sevgili hocalarım, hayırlı sabahlar diliyorum. Gününüz güzel olsun, ömrünüz bereketli olsun, her şey gönlünüzce olsun diyerek dersimize başlamak istiyorum. Bugün sizinle çalışacağım zamanın Türkçe adı Geniş Zamanın Hikayesi. Tabii ki cümle tipimiz isim cümlesi. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü inşallah zamanlara göre İngilizce isim cümlelerini bitirdiğimiz zaman başlayacak olan konumuzun adı zamanlara göre İngilizce etken fiil cümleleri olacak. İşte o etken fiil cümlelerini çalışırken siz benim neden isim cümleleri üzerinde bu kadar durduğumu daha iyi göreceksiniz. O zaman olay daha netleşecek. Değerli hocalarım, acaba bu anlatacağınız konunun Türkçe karşılığı nedir? Bakın aşağıda bir Türkçe cümle var. Mehmet geçen yaz her gün burada olurdu. Bırakın İngilizceyi, şöyle atın onu kenara. Dönün ana dilinize olan Türkçe'ye. Sonuçta aşağıdaki cümle bir Türkçe cümle. Dönün şimdi bu Türkçe cümleye ve bakın o cümle ne anlatıyor. Önce bana bu cümlenin ne anlattığını bir söyleyin bakalım. Sami Hocam söylemek ister misin? Bu cümle ne anlatıyor?
Süreklilik, alışkanlık.
Ne zamana ait bir alışkanlık bu Sami Hocam?
Geçen yaz
Yani geçmiş.
tabii geçmiş.
Evet, geçmişte belli bir dönem alışkanlık haline getirilmiş ama artık günümüzde terk edilmiş, bırakılmış ya da yapılmayan bir alışkanlığı, bir eylemi anlatıyor bu cümle. Onun için zaten geniş zamanın hikayesi diyoruz. Bak şuradaki ur eki geniş zaman eki, du eki de hikaye eki. Heh. İşte Türkçe'de geniş zamanın hikayesine ait bir isim cümlesi böyle oluşturuluyor. Tabii fiilimizde olmak. Şimdi burada Türkçe'de dedim de hemen bir düzeltme yapayım. Türkçe'de bu cümle bir fiil cümlesi. Ama İngilizce mantıkla biz artık Türkçe cümlelere baktığımız için buna çok rahat bir şekilde isim cümlesi diyebiliriz. İşte Türkçe'de bu iş bu kadar basit. Ama İngilizce öyle değil işte. Yani İngilizce bu konuda zor. Zor derken şöyle anlatayım. E, Türkçenin tabii bizim kullandığımız dil olması hasebiyle bize kolay geliyor. Şimdi bakın İngilizce'de önce fiilimizi tanıyalım. Oluş bildiren fiilimiz be.
Aslında use bir fiildir. Kullanmak anlamına gelir. To kendi başına bir edattır. Bir sürü anlamı var. Ama ben birkaç anlamını buraya aldım. İşte yönelme gösterir. A, E. E, göre, A göre, E göre. E, birisi için nedir, ne değildir anlatır. Bir de karşı olmayı anlatır. A karşı, E karşı. Ve used to da Türkçedeki tam böyle birebir karşılığı uğurdu. Uğurdu diye Türkçe'ye aktarabiliriz. Ama siz used to'yu gördüğünüz zaman şöyle bir soru sormanız gerekiyor kendinize. Hocam, used to'nun içinde bizim daha önce gördüğümüz use fiili var. Doğru, var. Hocam o fiil bir D takısı almış. Tamam. İlerleyen derslerde bunun geçmiş zaman takısı olduğunu göreceksiniz. Hocam bir de az önce edat olarak tanıdığımız to var. İşte İngilizcenin burada kendine has mantığı devreye giriyor. Artık bu kalıp ifadede ne use fiilinin use'luğu kalmış ne de to edatının to'luğu kalmış. Artık used to kendi başına kalıp bir ifade, biraz sonraki örnek cümlelerde göreceğimiz gibi Türkçedeki karşılığı bir zaman eki. Ama İngilizce'de biz buna zaman eki diyemiyoruz. Zaman bildirdiği için yardımcı fiil diyoruz. Olay bu sevgili hocalarım. Şimdi cümle genelinde bu olayı bir değerlendirelim. Ben her zamanki gibi be fiilinin anlamını vermişim. Used to'yu da orada yine Türkçe olarak vermişim. Ama gelin bir an bu bilgileri şöyle kenara atalım. Karşınıza şöyle bir cümle çıksın. I used to be here early every morning last summer. Şimdi bu cümleyi gördüğün zaman diyelim olaya şöyle bakıyorsun. Hocam ben önce bu cümlede yer alan kelimelere tek tek bakayım. Bakalım. Baktığın zaman sözlükte o üzerine yazdığım anlamlar hepsi için biri dışında geçerli. I, ben olarak çıkacak karşına. Used to'yu şimdi atlayalım. Oradaki to karşına edat olarak çıkacak. Used fiil olarak çıkacak. Bir de D takısı almış. Be zaten fiildir. Here burada demek. Early erkenden demek. Every her demek. Morning sabah demek. Last geçen, yani geçmiş anlamında, summer'da yaz demek. Şimdi senin şurada e, bir şaşkınlık geçirmen gerekiyor. Niye? E çünkü senin fiil olarak tanıdığın use gelmiş. Tamam, takı alabilir, önemli değil. Sonra edat olarak tanıdığın to gelmiş. Ama bir de ne göresin? Tam bu cümlenin fiili use derken tekrar başka bir fiil gelmiş be diye.
Şöyle geri yaslanacaksın. Diyeceksin ki be'den sonraki kelimelere bakacaksın. Be'den sonraki kelimelerin hiçbiri ne bir hareket ne bir oluş bildirmediği için o zaman burada iki tane fiil var. E hangisi bu cümlenin fiili diye kendine sorduğunda işte nasıl her alanda bir kural varsa işte bir kurala atılacaksın. Diyeceksin ki bir cümlede bağımsız olarak kendi başına iki tane fiil olmaz. O zaman bu fiillerden bir tanesi artık hükmünü yitirmiş, anlamını yitirmiş, cümle içinde başka bir görev üstlenmiş diyeceksin. Sonra da acaba hangisi bizim cümlemizin fiili dediğinde tabii ki kural gereği en sondaki fiil bu cümlemizin fiili olacak. Peki ondan önceki fiil ise to ile birleşerek artık kalıp bir ifade olacak. O ifadede yardımcı fiil olarak kullanılacak ve Türkçedeki urdu dediğimiz o geniş zamanın hikayesi olarak adlandırdığımız zamanın eki olacak. Bak şimdi sevgili hocalarım, buraya kadar bu açıklamaları yaptım. Ama bakın, ben size önemli bir şey söyleyeyim. Her zaman söylediğim şey. Bak bu çok önemli bir kural. Yahu bu cümlede bağımsız düşündüğümüz zaman kendi başına bir, iki, şöyle yapayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane kelime var ve on kelimenin içinde iki tane kelime used to kalıp ve be bu cümlenin eylemini ve zamanını söylüyor sana. Geri kalanlarda farklı şeyler söylüyor. Şimdi soruyorum. Sayısal çoğunluk, sayısal üstünlük. Yani fiil de fiile zaman açısından açıklayan yardımcı fiil de mi? Yoksa diğer ögelerde mi? Tabii ki diğer ögelerde. Ve senin bu cümleyi Türkçe'ye aktarabilmen için en temel olarak bilmen gereken cümle sistematiği. Dönüyorsun, dolaşıyorsun. En azından benim şu anda kullandığım dil öğretim yöntemi olan TüMidö adını verdiğim o yönteme göre dönüyorsun, dolaşıyorsun sevgili hocam. Cümlenin ögelerine geliyorsun. Şimdi gelin şu cümlenin ögeleri bilgilerini bir kez daha tekrar edelim. Ben bu cümleye baktığımda az önce söylediğim gibi iki tane fiil görüyorum. Bir tanesi used, D ile beraber D takısı almış. Bir tanesi de be.
Az önce açıkladığım sebeplerden ötürü bir cümlede birbirinden bağımsız iki fiil olamayacağına göre bu cümlenin asıl fiili be, geri kalan used to da kalıp olarak artık yardımcı fiil. İşte biz İngilizce'de bu gördüğünüz saygıdeğer hocalarım, bakın şu gördüğünüz birlikteliğe, yardımcı fiil, fiil birlikteliğine çok zorlarsam Türkçe karşılığı yüklem bunun. Ama İngilizce'de buna fiil grubu deniliyor. Yardımcı fiille fiilin oluşturduğu gruba fiil grubu deniliyor. Evet, şu anda karşında bir fiil grubu var. Yani yüklem var. E, kural işliyor sevgili hocalarım. Biz bir cümlenin yüklemini ya da fiilini bulduktan sonra bakıyoruz yüklemden önce sevgili hocalarım gördüğünüz gibi tek bir tane kelime gelmiş. Artık bu cümlemizin öznesi. Yüklemden sonraya doğru bir yolculuk başlatıyorum. Bir de ne göreyim? Here diye burada bir tane kelimemiz var. Şu gördüğün yüklemle bütünlük oluşturuyor bu aslında anlam gereği. Sonra bir bakıyoruz. Early, erkenden zarfımız var. Biraz daha ileri gittiğimizde every morning dediğimiz birlikte düşüneceğimiz zaman ifademiz var. Bir adım daha ileriye gittiğimizde tekrar bir zaman ifadesi daha var. Yani karşınızda şu anda bir, iki, üç, dört, beş, altı ögeden oluşan bir cümle var. Peki yetti mi? Hayır, yetmedi. Şimdi senin hedefin bunu Türkçe'ye çevirmek değil mi? Yani anlamak değil mi? Konuştuğun dile aktarmak değil mi? Evet, o zaman senin şu anda bu bir, iki, üç, dört, beş, altı diye sıralanan cümlenin Türkçe sıralanışını da bilmen gerekiyor. Şimdi bak sorularla sizi yönlendireyim. Soruyorum. Özneyi soruyorum. Ne ya da kim? Bir numara. İşte fiili bulmuşuz zaten, yüklemi. Öznemiz bir numara. İşte yüklemimiz grup olarak iki numara. Nerede olurdu? Fiili tamamlayan yapımız üç numara. Nasıl olurdu? Dört numara. Ne zaman olurdu? Beş numara. Ne zaman olurdu? Altı numara. Evet. Şimdi esas mesele başlıyor. Bunu Konuştuğumuz dil olan Türkçe'ye nasıl aktaracağız? Onu da şöyle yapacaksın. Sor bakalım şimdi yükleme. Kim ya da ne? Bir. Türkçe sıralamayı. Sor bakalım yükleme ne zaman? Altı. Sor bakalım yükleme ne zaman? Beş. Sor bakalım yükleme nasıl? Evet. Dört. Sor bakalım yükleme nerede? Üç. Sor bakalım, artık soracak bir şey kalmadı. Ve iki numara. Evet, işte sıralama bu. Şimdi Sami Hocam'la başlayalım. Sami Hocam, bana bu cümleyi lütfen Türkçe'ye aktarır mısın demeden önce ben bu cümleyi bir kez daha telaffuz edeyim. I used to be here early every morning last summer. Buyur değerli hocam.
Ben geçen yaz her sabah erkenden burada olurdum.
İşte olay bu. Bu çevirisini yaptığımız cümlede İngilizce'de de aynı şeyi anlatıyor. Geçmişte belli bir süre boyunca alışkanlık haline getirilmiş ama günümüzde artık bu alışkanlığın yerine getirilmediği, gerçekleştirilmediği bir durumu anlatıyor. Yani aslında ben size bir şey söyleyeyim mi? Şöyle lise, ortaokul hayatınıza döndüğünüzde İngilizce öğretmenleriniz zamanların kullanımını anlatırken, ya arkadaşlar o kadar bunu problem etmeyin. Türkçe'de de buna benzer kullanımlar var. Elbette istisnalar olacaktır diyebilseydi siz o zamanların kullanımıyla ilgili sıkıntıların çoğunu yaşamayacaktınız ve zamanlar dediğimiz konulara karşı haklı olarak ön yargı geliştirmeyecektiniz değerli hocalar. Evet. Şimdi bütün bu açıklamalarından sonra bir soruyla genel bir değerlendirme yapalım. Saygıdeğer hocalarım, cümlenin genel bütünlüğüne baktığınızda cümlenin eylemini ve cümlenin hangi zamanda olduğunu belirten bu iki yapı cümlenin genel bütünlüğü içinde çok da bir şeye karşılık gelmiyor. Evet, önemli ama sayısal değer anlamda gelmiyor. Peki o zaman bizim neye dikkat etmemiz gerekiyor burada? Soru soracaktım ama soruya ben cevap vereyim. Dönüyoruz, dolaşıyoruz. Yine cümlenin ögeleri, cümleyi doğru bir şekilde, İngilizce cümleyi doğru bir şekilde ögelerine ayırma, ayırabilmemiz gerekiyor. Ve doğru bir şekilde de Türkçe sıralamasını bilmemiz gerekiyor. Bir sonraki cümleye geçelim bu açıklamalardan sonra. London used to be very cold last century.
Necmettin Hocam, cümlemizi çevirir misiniz?
Londra geçen yüzyıl çok soğuk olmuştu.
Az önce urdu anlamına gelen used to burada muştu anlamına geliyor. Peki soruyorum şimdi. Necmettin Hocam'ın Türkçe'ye çevirdiği bu cümle acaba ne anlatıyor? Erkan Hocam, acaba ne anlattığıyla ilgili bize bir şey söyleme imkanınız var mı?
Tabii ki hocam. Ee, Londra'nın geçen yüzyıl çok soğuk geçtiğini anlatıyor yani. Geçmişte yaşanan bir olayı anlatıyor.
Başka ne diyor peki mesaj olarak bize?
Başka günümüzde bu kadar soğuk olmadığı anlamını buradan çıkartıyorum.
Heh. Aynen öyle. Harikasın. Yani geçen yüzyıl çok soğuktu ama günümüzde en azından çok soğuk değil. Heh, çok teşekkür ediyorum. Olay bu. Evet, mesaj alınmıştır efendim. Sevgili hocalarım, karşınızda uzun sayılmayacak bir cümle. Robert's father used to be generally nervous in such conditions a long time ago cümlesini ben sizden yazılı olarak çevirmenizi ve cümlenin çevirisinin resmini bana özelden WhatsApp'ta atmanızı istiyorum. Buyurun, kolay gelsin. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Üçünüz de doğru yaptınız. Sevgili hocalarım, bu cümleyi analiz et. Cümleyi oluşturan kelime ve kelime gruplarını tek tek incelemek istiyorum. Önce Robert's father kelime topluluğundan başlayalım. Hepinize soruyorum. Bak, çevirin demedim. Robert's father kelime topluluğu ne anlatıyor?
Robert'ın babası, yani öznenin kim olduğunu.
Necmettin Hocam çevir.
İsim tamlaması var hocam.
Nasıl?
İsim tamlaması var Türkçedeki şeyi hocam.
Evet, çok güzel. Artık yavaş yavaş kelime gruplarının adlarını da söyleyeceğiz Türkçe olarak. Evet, burada bir isim tamlaması var. Türkçe'de isim tamlamaları İngilizce'de de böyle genel olarak iyelik anlatır. Yani bir varlığın bir şeye sahip oluşunu anlatır. Olay bu. Dolayısıyla çeviriyi de Necmettin Hocam yaptı. Robert'ın babası. Ben şöyle bir açıklama yapayım. Öğrenme biçimlerinden bir tanesi de kodlama sistemidir. Nedir kodlama sistemi? Diyelim bir şeyi, o şey neyse hatırlamak istiyorsunuz. Onu başka bir şeyle eşleştirirsiniz, kodlarsınız beyninizde. Şimdi ben kendimden bir örnek vereyim. Bana şimdi deseniz ki, hocam ya bize bir hatıra anlatır mısınız? İşte bize bir olay anlatır mısınız? Ya da bize bir fıkra anlatır mısınız? Ya da bize bir şiir okur musunuz? Ya da bize bir şarkı okur musunuz? Desen, deseniz emin olun ben neyi okuyayım diye ya da düşünürüm ve genelde de aklıma bir şey gelmez. Ama Öğretmenlik hayatım boyunca kullandığım kodlama sistemi bana bir ders içinde bazen onlarca olayı anlatmama vesile olur. Nasıl Tahir Hocam? Çok klasik bir örnek vereyim. Diyelim öğrenci aşkla, şevkle senin sorduğun soruya cevap vermek için parmak kaldırdı. Lise yıllarınıza, ortaokul yıllarınıza bir dönün bakalım. Kaldırdım parmağını. Öğretmen dedi ki oğlum kalk dedi. Kalktın ayağa, kalktın ayağa. Hadi cevap ver bakayım dedi sana kibar bir şekilde. Sen şak diye unuttun. O, ge, ge, böyle şeyler geldi mi başınızda lise ya da ortaokul yıllarında arkadaşlar ya da ilkokul yıllarında gelmiştir değil mi genelde? Hatırlar mısınız? Oluyor yani. Heh. İşte o öğrencinin o istekle, arzuyla elini kaldırıp soruya cevap vermek isteyip sonra da sana hocam unuttum demesi o an benim kodlama sistemimle benim aklıma bir şarkıyı getirir. Orhan Gencebay'ın Nereden başlasam, nasıl anlatsam bilemedim ki. Bana şarkı söyle de benim aklıma gelmez bu şarkı. Ama ders etkinliği esnasında böylesine bir olay benim aklıma bu şarkıyı getirir. İşte bu çok önemli bir öğrenme yöntemidir. Onu diyorum. Yani bu kodlama sistemini iyi kullanın. Eğer siz bir kelime grubu içinde virgüllü S görüyorsanız, bak kelime grubu diyorum, dikkat et. Aklınıza kodlama sistemiyle şu gelsin. Örnek gelsin. Ahmet'in sınıfı gelsin. Ahmet'in kitabı gelsin. Ya da yazar adı gelsin. Ya da çocuk oyunu gelsin. Ahmet'in kitabı belirtili isim tamlamasıdır. Yazar adı belirtisiz isim tamlamasıdır. İşte böyle bakacaksınız olaya. O zaman işler rahatlar sizin için. Sami hocamın da dediği gibi Roberts, Robert's father bir isim tamlamasıdır. Used to az önce çalıştık zaten. Çizmiyorum bile üzerine. Yardımcı fiilimizdir. Zaman bildirir. Be cümlemizin fiilidir. Olmak anlamına gelir. Peki generally ne? Zarf. Genellikle. Bu zarf görünüşte kendisinden sonra gelen nervous'u niteler ama nervous da used to ile birliktelik oluşturduğu için ikisini beraber niteler. İşte bakın zarf. Peki nervous ne? Türü sıfat. Nitelik bildiriyor. Peki bu cümlede ne görev yapıyor? Fiille bütünlük oluşturuyor. Kendi başına bir görevi var, bir anlamı var ama cümle içinde bir görevi var. Evet, geldik şimdi in such conditions. Nedir it's in such conditions? E, sevgili hocalarım, in such conditions bir kelime grubudur.
Edat grubudur. Tamam. Ama bu cümlede hangi durumlarda? Yani bir sürü, aslında bu da zarf tümlecidir ama hani biraz da soyut anlamda yer de bildirir. Yani zarf tümlecidir aslında cümlede ama kendi başına edat grubudur ve çok önemli bir noktadayız. Niye hep önemli noktadayız da ama bu çok önemli bir nokta. İngilizce ile Türkçeyi karşılaştırdığımızda çok ciddi anlamda Türkçeden farklılık oluşturan bir durum var. Sevgili hocalarım, İngilizce tam bir kalıplar dilidir. Ne demek bu Tahir Hocam? Birden fazla kelime bir araya gelir, kendi anlamlarını yitirir, yeni bir kelime oluştururlar. Bakmayın o kelimenin iki, üç, dört kelimeden oluştuğunu. O artık kalıp bir kelimedir. İşte tek tek bakın. A bir demek, long uzun demek, time zaman demek, ago önce demek. E tek tek bu kelimelerin anlamına baktığın zaman bir uzun zaman önce. Böyle bir şey yok ama a long time ago'yu sevgili hocalarım eğer siz kalıp olarak ezberlerseniz, yani ezberlerseniz demeyeyim, öğrenirseniz artık dört tane kelimeyi bilmek zorunda değilsiniz. Kalıp olarak bunu bilmek zorundasınız. Dolayısıyla işte karşınızda bir cümle analizi yapmış oldum. Peki sıralama nedir? Önce Türkçe, İngilizce sıralamaya bakalım. Öznemiz, used to birlikte yüklemimiz iki numara. Generally zarfımız üç numara. Nervous yüklemi tamamlayan yapımız dört numara. Nerede ya da işte hangi durumlarda sorusunun cevabı beş numara ve ne zaman sorusunun cevabı altı numara. Peki Türkçe sıralaması ne bunun? Hemen söylüyorum sevgili hocalarım. Kurallı bir cümle bu. Yani ögelerin sıralanışı açısından kurallı bir cümle. Bir numara, altı numara, bakıyorum beş numara, ondan sonra üç numara, sonra dört numara, sonra da iki numara. Evet sevgili Erkan Hocam, çevirelim.
Robert'ın babası uzun yıllar önce böylesine durumlarda genellikle sinirli olurdu.